Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok muhterem büyüklerim, uzaktan yakından gecemizi teşrif eden çok aziz misafirler. Cenab-ı Hak Hazretleri cümlenizden hesapsız razı olsun. Tabii böyle bir anlamlı, manalı, bereketli, güzel bir gecede bizleri toplayan Rabbimize sonsuz, nihayetsiz, sınırsız hamd ve senalarda bulunuyor. Bahşettiği nimetlere hesapsız şükürlerle şükrediyor. Efendimiz, Seyyidimiz, her şeyimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık olduğu şekilde sayısız salat ve selamımızı arz ediyoruz. Rabbim kabul buyursun. Değerli kardeşlerim, umuyorum ki Rabbimin razı olduğu, Resulullah'ın hoşnut olduğu, büyüklerimizin, sevdiklerimizin bizleri memnuniyetle ve tebessümle dinledikleri bir gece geçirdik. Vesile olan başta Büyükşehir Belediyemiz ve müftülüğümüze hepiniz adına teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum. Başkanımız, ben programı hayal edip böyle güzel bir mevlüt tertip edelim derken Kültür Müdürü olan Hüseyin Bey kardeşimizi ve Ahmet Bey kardeşimizi bize gönderdiler. Beraber organize ettik. Müftü Efendi hocamla görüştüğümüz zaman biz de işin içinde olacağız dediler ve organizeye iştirak ettiler. Ben huzurlarınızda hem Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, Kültür Müdürlüğümüze ve hem de müftülüğümüze ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kültür Müdürlüğümüzdeki genç kardeşlerim canla başla bir haftadır birçok hizmeti kusursuz ifa edebilmek için çalıştılar. Allah onlardan da razı olsun. Valimiz ve belediye başkanımız sabahleyin erken yurt dışına çıkacakları için sizlere selam bırakarak ayrıldılar ama bütün protokol, Ankara'dan gelen Dursun hocamız, milletvekillerimiz, değerli misafirlerimiz, özel misafirlerimiz ve sizler hepiniz, Cenab-ı Hak hepinizden sonsuz razı olsun. Böyle bir gecede bizi fevkalade mutlu ettiniz.
Babacığım böyle <laughs> programları severdi. İnşallah cennette beraber olmaya vesile olsun diye dua ediyorum. İnşallah, inşallah. Alemlerin yüce Rabbi, cennet vatanımız, aziz milletimizi iki cihanda aziz kılsın. Bu güzel programlar hep kıyamete kadar devam etsin inşallah. Sizlerden Rabbim sonsuz razı olsun. Bundan 3-4 hafta evvel kadar acizane konuşmamda ilan ettiğim çarşamba sohbetinde duyurduğum zaman hemen ardından hatimler gelmeye başladı. Şimdiki gelen hatimlerle birlikte 6500 civarında hatmimiz oldu. 20 milyon civarında kelime-i tevhidimiz oldu. 10 milyona yakın salatu selam. Artık son zamanda rakamları falan tutma imkanımız olmadı. Değişik sure-i celileler, Yasinler, istiğfarlar, Besmele-i Şerifeler ve artık o okunan hatimler, ezkar, evrat hepsi Cenab-ı Hak Hazretlerinin umuyorum ki rızasına bizleri ulaştırdı ve de cennet vatanımız için rahmet, bereket unsuru oldu. Öyle dedim dostlarıma, şu güzel insanlara bakın, şu büyük insanlara bakın. Hayatlarında bizim için birer rahmet idiler. Mevla'ya kavuştular, hala toprağımıza, gönlümüze, semamıza, dünyamıza, cennet vatanımıza ve alemi İslam'a rahmet vesilesi olmaya devam ediyorlar. Cenab-ı Hak Hazretleri lütfuyla ve keremiyle ümmeti Muhammed'in evladının içerisinden nice yepyeni Tahir hocalar yetiştirsin inşallah. Bizim onlara ekmek kadar, su kadar, teneffüs ettiğimiz hava kadar ihtiyacımız var. Rabbim böyle bir şeyi konuşurken ancak şöyle diyerek sözü tamamlayabiliyorum. وَمَا ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيزٍ. Bu Allah için hiç de zor değil ama itiraf ediyorum, biliyorum, görüyorum, yerlerini doldurmak da hiç de kolay değil. Cenab-ı Hak Hazretleri ümmeti Muhammed'in evladına o şuuru, o ruhu, o mana bereketini lütfetsin inşallah.
Kardeşlerim hatimler okudular. Tahmin ediyorum ki birçok hatimler belki bana ulaşmadı. Kelime-i tevhidler ulaşmadı, salatu selamlar. Çünkü öyle duydum. Biz okuyoruz ve geçmişimize, hocamızın ruhuna hediye ediyoruz. Bütün onları da müsaadelerinizle görev telakki edip üzerime alarak okunmuş bütün Yasin-i Şerifler, kelime-i tevhidler ve sair ezkar için hocalarımın müsaadeleriyle kısa bir hatim duası yapacağım. Bu nurlu geceyi, bu bereketli geceyi hitamuhul misk olsun diye alemlerin yüce Rabbine, kainatı yoktan var eden yüce kudrete dua ile, niyaz ile tamamlayacağız. Arzu ediyor ki gönlüm, şöyle gönlünüzle Kabe-i Muazzama'nın huzuruna varın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin yanına, cennet bahçesine oturun. Dualara öyle amin deyin inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin. Seyyidil evveline vel ahirin. Seyyidina ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi berekati hatematil Kur'anil azim. Ya Rabbel alemin. Ve'fu anna ya Kerim. Veğfir lena ya Rahim. Bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ya nuran nur ve ya alime ma fis sudur. Ahricna ya Allah minez zulumati ilen nur. Allahümme la tuferrik cem'ana hâzâ illa bi zenbin mağfur. Ya Aziz ya Gafur. احشرنا مع النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يوم البعث والنشور. يا رب العالمين يا أرحم الراحمين تقبل منا بحرمة ختمات القرآن العظيم وسائر الأذكار يا أرحم الراحمين ويا قديم الإحسان.
Allahümme tahhir kulubena minen nifak ve a'malena minel riya ve elsinena minel kezib ve a'yunena minel khiyane. İnneke ta'lemu khainetel a'yuni ve ma tuhfis sudur ya Rabbel alemin. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme iğfir li ümmeti Muhammed. Allahümme aslih ahvale ümmeti Muhammed. Allahümme tecavüz anna ve an seyyiati ümmeti Muhammed. Allahümme ec'alna minel kamiline fi ümmeti Muhammed. Allahümme edfa'il belaya vel mesa'ibe vel fitene vel zuleme anna ve an cemii ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin, bihurmeti hatematil Kur'anil azim ve sairil ezkar, ya Erhamer Rahimin. Allahümme ec'alna minel müteşerri'ine bi şeriati Resulillah ve minel mütesennine bi süneni Resulillah ve minel mütehallikine bi ahlaki Resulillah ve minel müteeddibine bi adabi Resulillah ve minel mütetarrikine bi tarikati Resulillah ve minen nailine bi şefaati Resulillah ve minel mahşurine yevmel kıyameti fi zümreti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbel alemin. Allahümme eyyidil İslam vel müslimin. Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme a'li kelimetel hakkı ve'd-din ve ezille şirke vel müşrikin واقتل الكفرة والفجرة والمنافقين واقهر أعداءك أعداء الدين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والمنافقين والمرتدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى جميع المؤمنين يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين بحرمة ختمات القرآن العظيم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا رب العالمين. اللهم يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الباب. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim ya Rabbel alemin. Rabbi ic'alni muqimas salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena varhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin ya Rabbel alemin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya kerim. واغفر لنا يا رحيم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين بحرمة ختمات القرآن العظيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا وحال المسلمين إلى أحسن الحال. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك وحسن عبادتك وخدمة شريعتك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Dualarımızı yüce dergahında ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Bizlere rahmet ve merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Lütfunla ve kereminle ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in dertlilerine devalar nasip eyle. Hastalarımıza şifalar nasip eyle. Borçlularımıza edalar nasip eyle. Ümmeti Muhammed'in yarınını bugününden daha hayırlı eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e dirlik nasip eyle. Kalplerimize ülfet nasip eyle. Kardeşlik duygularıyla birbirimizi sevmeyi, birbirimizi saymayı, İslam çatısının altında kardeş olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in nurlu yolundan bizleri ve yavrularımızı ayırma ya Rabbi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin nurlu izinden bizleri, bütün ümmeti Muhammed'i ve yavrularımızı ayırma ya Rabbi. Elimizden tut, yüzümüzü güldür ya Rabbi. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Bizi nefsimize bırakma ya Rabbi. Bizi şeytana bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere ve bütün din kardeşlerimize imanı kamil nasip eyle. O imanla bizi cennete koy ya Rabbi.
Ya Rabbi, salih amellerle ömrümüzü geçirmeyi nasip eyle. O salih amellerle cennette makamımızı âli eyle ya Rabbi. Bizlere dünyada ve ahirette faydalı olacak ilim nasip eyle. Halalından bol rızk nasip eyle. Kazançlarımızı, kazandığımız servetimizi razı olduğun çizgide harcamayı bizlere nasip eyle, lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi göz açıp yumuncaya kadar da olsa nefsimize bırakma ya Rabbi. Şeytana bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, cennet vatanımızı, aziz milletimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Düşman tehlikesinden, imansızlık tehlikesinden, arzi ve semavi tehlikelerden, bela ve musibetlerden, çilelerden ve kederlerden, özellikle cennet vatanımızı, alemi İslam'ı, hatta insanlık alemini muhafaza eyle ya Rabbi. Kur'an'ın nurunu üzerimizde daim eyle ya Rabbi. Kur'an sancağını cennet vatanımızın üzerinde kıyamet sabahına kadar daim eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in lafzını hamil olanlardan, ahkamıyla amil olanlardan, hikmetiyle kamil olanlardan eyle bizleri ya Rabbi. Neslimizden kıyamet sabahına kadar nice Kur'an hadimleri, nice Kur'an hafızları lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, şu okunmuş olan hatmi şerifleri, okunan kelime-i tevhidleri, salatu selamları, sair sure-i celileleri ve getirilen bütün ezkarı cennet vatanımız için, alemi İslami için hayır unsuru kıl, bereket vesilesi kıl, toprağımıza Kur'an'la bereket ver, semamıza Kur'an'la nur ihsan eyle ya Rabbi. Gönüllerimizi Kur'an-ı Kerim'in nuru ile tenvir eyle ya Rabbi. Kabirlerimizi Kur'an'ın nuru ile doldur ya Rabbi. Mahşer gününde şu güzel çatının altında topladığın gibi bizleri Kur'an'ın nurunda, Resulullah'ın hamd sancağının altında topla ya Rabbi. Bizlere hesabı yesir ile kolay hesapla muamele eyle ya Rabbi. Resulümüzün şefaatiyle sıratı geçmeyi, ilk girenlerle cennete girmeyi, cennette Resulullah'a komşu olmayı ve cemalini daim görmeyi bizlere ve bütün din kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Geçmişimizi affeyle ya Rabbi. Geleceğimizi rızanda kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'in nuru ile gönüllerimizi tenvir eyle, dünyamızı mamur eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu okunmuş olan hatmi şerifleri Getirilen salatu selamları, tevhid, çekilen tevhidleri, okunan sair sureleri ve de bütün ezkarı başta Efendimiz, Seyyidimiz, Peygamberimiz, her şeyimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin pak, mübarek ruhuna hediye eyledik acizane. Vasıl eyle ve haberdar eyle ya Rabbi. Bütün Peygamberan-ı İzam hazaratının ruhlarına da hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Ashab-ı kiram efendilerimizin, bütün İslam alimlerinin, şehitlerimizin, alimlerimizin, Allah dostlarının, Evliyaullah'ın, sevdiğin ve seçtiğin kullarının ve bütün ümmeti Muhammed'in, bütün ümmeti Muhammed'in geçmişlerinin, özellikle amin diyen kardeşlerimizin, bu Kur'an-ı Kerim hatimlerini okuyanların ve sair ezkarı dile getirenlerin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Babacığımın hocaları, Hacı Veysel hocamız, Hacı İsa Ruhi Bolay hocamız, Hacı Haydar Efendimiz, Farsça hocası Hacı Haki Efendimiz, Ladikli Hacı Ahmet Efendi amcamız, Mevlana'mız, Şems-i Tebrizi'miz, Sadreddin Konevi'miz, cennet vatanımızı ve alemi İslam'ı tenvir eden bütün hak dostlarının, özellikle yakında kendisini rahmeti Rahman'a uğurladığımız Erbakan hocamızın, Başbakanımızın annesi Teslime annemizin ve bilhassa şu güzel toplantıda Rabbimizin lütfuyla bizi toplayan Tahir Büyükkörükçü hocamızın, babacığımın ve anneciğimin ruhlarına, bütün kardeşlerimin geçmişlerinin ruhlarına, günümüzden Adem Aleyhisselam'a kadar bütün ehli imanın ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ve vasıl eyle ya Rabbi. Bugün buraya uzaktan ve yakından gelen kardeşlerimizin geçmişlerini affeyle, geleceklerini rızanda kıl, bizleri elimizden tut ve iki cihanda aziz eyle, seferlerini kolay eyle, onlara sağlıkla, sıhhatle, afiyetle geçecek hayırlı ömür nasip eyle. Gönüllerinin, Ya Rabbi, bu hatimleri okuyan, bu ezkarı dile getiren kardeşlerim hep bizden dua istediler. Amin diyen kardeşlerimin, onların ve bütün ümmeti Muhammed'in gönüllerinin hayırlı muratlarını hasıl eyle ya Rabbi.
Bizim duamıza Konya'mızda ve Konya'nın dışında şayet canlı yayın devam ediyorsa dünyanın her yerinde amin diyen kardeşlerimizin de gönüllerinin hayırlı muradatını hasıl eyle ya Rabbi. Hasıl eyle ya Rabbi. Bugüne kadar yaptığımız dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bundan sonra yapacağımız dualarımızı yüce dergahında makbul eyle ya Rabbi. Bizleri Kur'an'ın nurunda yaşat. Kur'an'ın nuru içerisinde öldür. Kabrimizi Kur'an'ın nuru ile tenvir eyle. Ahiretimizi Kur'an'ın nuru ile nurlandır ya Rabbi. Ya Rabbi, biz aciz kullarınızız. Senden ne istenileceğini hakkıyla bilemeyebiliriz. Onun için bu muhteşem hatim duasında, şu mübarek gecede kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem neleri senden istemişse biz de onları istiyoruz. Makbul eyle ya Rabbi. Nelerden sana sığınmışsa biz de onlardan yüce zatına sığınıyoruz. Cümlemizi koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Ashab-ı kiram efendilerimiz başta olmak üzere İslam büyükleri, Allah dostları, alimler, bilen insanlar, güzel insanlar sana nasıl dualar etmişlerse, hatim dualarında sana nasıl dualarla yalvarmışlarsa, ben de kardeşlerim adına sana o dualarla iltica etmek, o dualarla yalvarmak. Ya Rabbi, onlar yüzü suyu hürmetine bizim dualarımızı da yüce dergahında ahseni kabul ile makbul buyur diye dua etmek istiyorum. Ne olur açtığımız şu günahkar ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Bize lütfunla muamele eyle ya Rabbi. Bize ihsanınla muamele eyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette elimizden tut. Bizi yüce zatından başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Gördüğümüz nimetlerden geri koyma ya Rabbi. Cennet vatanımız ve alemi İslam'ı her şeyiyle, maddesiyle, manasıyla sana havale ediyoruz. Yarınımızı nurla, bereketle ve güzellikle doldur. Dünyamızı maddi rahmetinle bereketlendir. Gönüllerimizi manevi rahmetine gark eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Efendim tekrar Cenab-ı Hak hepinizden sonsuz razı olsun diyorum.
Özellikle Konya dışından gelen kardeşlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Hafızlarımıza teşekkür ediyor. Allah onlardan razı olsun diyorum. İlahi okuyan kardeşlerime, kaside okuyan kardeşlerime, sunan Ali Bey kardeşime, çalışanlarımıza unutmuş olabilirim. Emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah hepinizden sonsuz razı olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cennette büyüklerimizle beraber olmak dua ve ümidiyle diyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Teşekkür ederim efendim.